Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size oyundan yeni gelen haberlerle ilgili bazı paylaşımlar yapacağım. Öncelikli olarak son gelen transferdeki Napolyon'un kalecilerle olan statları açıklandı. Hangisinde başarılı olduğu, hangisinde olmadığı şeklinde. Burada gördüğünüz üzere skorer diye yazan kısımlar Napolyon'un statlarını gösteriyor. Goalkeeper yazan da üstünde fotoğrafı bulunan kalecileri simgeliyor. Buna göre baktığınızda renginden olan Hernandez'e yakın statlarda olduğunu ama atamadığını görüyoruz. Birkaç izlediğim videoda buff alarak gol attığını gördüm. Bu şekilde özellikle staminası azaldığında Hernandez'e gol atabildiğini gördüm. Tabii ki bu şu an ham statlar olduğu için herhangi bir buff almadan ya da inspire olmadan hesaplanmış olan şeyler olduğu için çizelgeler burada şu an atamıyor gibi görünüyor ama oyun içerisinde pasiflerine göre kullanırsanız gol atabiliyor olarak görünüyor. Kulüp Wakabayashi'ye atıyor görünüyor.
Renginden dolayı Süperstar Wakabayashi'ye yazamıyor gol. Birkaç videoda izledim. Wakabayashi çıkartıyor toplarını. Diğer statlarda görüyorsunuz, daha çok şut ve voleyde atamıyor görünüyor ama şeyde momentum olarak kafa vuruşunda bazılarını attıklarını görüyorsunuz. S skill type kalecilere gol atabildiğini görüyorsunuz. Napolyon konusunda söyleyeceğim şey, eğer ki bu metada Middle School to World Youth metasında bir takım kuruyorsanız side forward, yani yandaki forvetlerden birisinde oynatılabilir ama zamanla takıma buff veren oyuncular çıktıkça bu Napolyon'un kadro dışı kalacağını ya da yedekte kalacağını düşünüyorum. Çünkü takıma herhangi bir buff vermiyor. Şu anki metada da buff vermeyen oyuncular ne kadar iyi olurlarsa olsunlar, çaresizlik olmazsa genelde takıma buff veren oyuncular kullanılıyor. Eğer elde oyuncu kalmazsa o şekilde değerlendirme yoluna gidiyor. Ben de bu transfere attım Levin almak niyetiyle ama Levin'i alamadık. Onun yerine Napolyon'u aldık. Bu konuda ben de biraz deneme fırsatım oldu ama böyle bir takımım olmadığı için buff veren bir takım, güçlü bir takım tam anlamıyla test etme imkanı bulamadım. Bunun için bu transfere atayım mı diye düşünenler varsa bence eğer ki rate up'lardaki oyunculardan birilerini hedeflemiyorsanız atmanız gerekli değil. Beklemenizi öneririm. Bir sonraki habere geçelim. Burada Napolyon statlarının diğer benzer oyuncular ya daha önceki çıkan oyuncularla karşılaştırmasını görüyorsunuz. Burada baktığınız üzere bu özellikle paid ticket'la çıkan Napolyon var bir tane. Onun şut statlarının yüksek olduğunu görüyorsunuz. Bu normal T en son gelen Napolyon'un şutları bunun şutuna erişemiyor şey olarak. Baktığınızda bazı özellikler diğerlerinde diye daha baskın olarak görünüyor. Buradaki Napolyon daha çok defansif anlamda etkin gibi görünüyor. Dream Collection ise saldırı anlamında kullanılıyor. Şut anlamında ise baktığınızda World Youth daha daha etkin görünüyor. Burada şut sıralaması yayınlandı. O şut sıralamasına göre bakıldığında zaten mevcut sıra aynen devam ediyor. Sadece hava topunda Napolyon'un 10. 10. sıradan yerleştiğini görüyorsunuz listeye. Diğer şeylerdeki statlarda değişme yok.
Burada yeni işte Middle School to World Youth ya da S-Type Asya oyuncularına bunnak eklendi. Bu şekilde şu an bu 28 team skill veren 4 tane oyuncu oldu şu an. 2 tane Toughness Type'da var. Agility Type'da daha Middle School to World Youth'ı destekleyen oyuncular gelmedi. Ayın 17'sinde gene bakıma gireceği söyleniyor yarın. 8'de 10 arasında planlanıyor Türkiye saatiyle. Gecikme olabiliyor bazen ama genelde vaktinde tamamlıyorlar. Yarın bir defaya mahsus olmak üzere seçtiğiniz bir oyuncuyu, oyunun size bu transferde vermiş olduğu bir oyuncuyu garanti alacağınız ve paid Dream Ball'larla atabileceğiniz bir transfer geliyor. 12 gün boyunca kalacak transfer marketinde. Tabi buraya bu şeyde hangi oyuncular var daha yayınlanmadı. Bilemiyoruz. Muhtemelen yarın belli olacak. Bu Misaki'ye de bir güncelleme geleceğini tahmin ediyorum. Çünkü bunu baş banner'daki asıl karakter olarak gösteriyorlar. Buna da bir güçlendirme gelebileceğini tahmin ediyorum. Canlı yayın açıklandı. Bu her ayın son haftasında yayınlamış oldukları canlı yayına duyurusu yapıldı. Ayın 23'ünde saat 3'te, Türkiye saatiyle 3'te başlıyor. Takip etmek isteyenlere duyurulur. Buradaki canlı yayında konuşulacak konular arasında birkaç madde yayınlamışlar. Burada yeni bir online modu aktive edecekmiş, Şampiyonlar Kupası diye. Bakalım nasıl bir şey olacak. Açıkçası hiçbir sızıntı yok bununla alakalı. Update, güncelleme ile alakalı bilgilendirmeler olacakmış. Kampanyalar hakkında, yani önümüzdeki gelen etkinliklerle alakalı bilgi paylaşacakmış ve gene adjusted, yani rework alan oyuncuları tanıtımı yapılacakmış ve yeni oyuncuların tanıtımı yapılacakmış. Kaçırmayın deniyor. Şimdi sıra geldi asıl konumuza. Bugün epey bir salladı bu Hyuga'dan gelen haberler. Benim gibi kulüp taf kulüp takımı kuranlar için de üzücü bir haber oldu diyebilirim. Yarın Hyuga'nın da transfere geleceği açıklandı. 17 Nisan'la 1 Mayıs arasında transfer marketinde transfer atılabilir olacak. Bunun pasif şey olarak görünümü bu şekilde olacağı şey yapılıyor. Özel Nankatsu kampanyasına özel görünüşü bu şekilde olacakmış.
Burada pasifler açıklandı. Pasiflere baktığınızda da yani KLab'ın Japonlara bir ayrıcalık tanıdığını bariz bir şekilde görebiliyoruz. Burada ana skill New Straight Line Dribble zaten Hyuga'nın en yüksek momentumlu çalımı. Özel efekti Tiger Shoot geliyor. Bu Takeshi'de yaptığı ver kaç var, bir de intercept var. Team skill olarak da Toughness Type Asia Player, yani Middle School to World Youth'tan koyarsanız 5 tane 28 verecekmiş. Dribble Range Enhance, yani çalım attı mı daha ileri gidecek ama ne kadar ileri gideceği açıklanmadı. Asyalılardan belli sayıda oyuncu koyarsanız statları daha çok artacakmış. Ama bunun da oranı belirtilmedi ne kadar olacağı. Aynı Schneider'daki gibi endgame, yani oyunun sonlarına doğru statları daha da artacak. Full Power Gauge Up'ta da özellikle oyuna başlarken %20 full power barı dolduracakmış. Yani hiçbir şey yapmadan. Tenacity'si var. Yani KLab bütün tuşları basmış aynı anda ve getirdiği pasiflere de bakıldığında bütün pasifler yani işe yarar ve ciddi pasifler olduğunu söyleyebilirim. Gücü bir kalsa bile kullanabilecek. Stats Up dediği kendi Middle School to World Youth'a destek verecek buff'larla ve Special Skill Block geliyor. Burada yeni şutu Tiger Shoot'un momentumu 556 olacakmış ve Ishizaki'si olan Block Order'lı Ishizaki'ye sahip olan, Hernandez'e sahip olanlar için üzücü haber. Tsubasa'dan sonra bu metaya ikinci Block Order'lı oyuncu geldi. Ben KLab'ın bu noktada da ciddi bir haksızlık yaptığını düşünüyorum. Çünkü normalde Block Order'a sahip olan şu an bu Hyuga ile sayarsak 4 oyuncu var. Bir tanesi Schneider. Schneider'ın sadece volesi Block Order'dan kurtulabiliyor. Ama momentumu düşük. Bir tane Hino'nun rövaşatası var. Onun momentumu yüksek. Ama şut statları o kadar yüksek değil. O da hava şutuyla block order'dan kaçabiliyor. Hava şutunu kullandığında kaçabiliyor. Ama Tsubasa ve Hyuga'ya gelen şutları yerden şutlar. Ve ikisi de blok order'dan bu şekilde kaçabiliyor olması ve şutlarını ceza sahası dışına kalmadan çekebilmeleri bence ciddi bir kayırma yapılmış gibi görünüyor Japonlara. Maalesef bu oyunda yani ilk defa bu sene biraz Diğer ırklar da kayrılıyor diye düşünmeye başlarken KLab yine fabrika ayarlarına döndü. Japon oyunculara daha çok destek vermeye başladı gibi geliyor bana. Yani bu da özellikle baktığınızda şey yapıyor ve bu block order aşan şutta yeni başka özellikler de var. Bu eşleştiğiniz defans oyuncusunun staminasını 100 düşürecekmiş ekstradan. Aynı zamanda sadece karşı tarafın staminasını düşürmeyecekmiş. Aynı zamanda otoblokları da bypass yapacakmış. Yani bu şekilde baktığınızda yani ciddi olarak etkili bir şut olacağı söyleyebilirim. Tabii ki oyuncunun gelecek statları çok önemli. Yani şu an statlar tabii ki düşük gelir ve son dakikada atabilirse KLab bu noktada belki dengeyi sağlamış diyebilirim ama yarın muhtemelen pasifler, yani statlar da belli olur tahmin ediyorum. Hyuga'nın pasifleri arasında da iki tane tackle'ı kitleyecekmiş ve yüksek bir oranla kitleyecekmiş. Bu %80 olma ihtimali var. Yani yüksek dediklerinde genelde %80 çıkıyor. Yani aynı şu an metadaki Victorino gibi, Club, Bremen Victorino gibi iki tackle'ı kitleyecek. Hem dribble range enhance'ı var. Hem en yüksek momentumlu dribble'ı var, çalımı var. Bir de iki tane skill'i kitleyecek. Bu şekilde baktığında defansların hepsinin şu an 3 en az, yani 3 tackle'lı olması lazım. Başka türlü Hyuga'nın matchup'ını engelleme şeyi kalmıyor gibi. Şu an zaten metadaki birçok oyuncu defanslarını 3 tackle'a çevirdi zaten Victorino'dan dolayı. Bu da tabii ciddi anlamda Hyuga'ya bir hareket serbestisi sağlayacak. Bazı oyuncuların skill setleri de 3. tackle'ı yok. Böyle olduğu zaman ister istemez Hyuga o matchup'ları otomatik olarak geçebilecek. Bu da ciddi bir artı olmuş Hyuga adına. Ondan sonrasında Tenacity'si de ve Tenacity'yi şeyle birleştirince de endgame pasifiyle de şey yapınca özellikle son dakikalarda falan gücü bitse bile ciddi bir artı sağlıyor. Zaten bu Tenacity olmasa bile Urabe'yi koydukları zaman, Rising Sun Urabe'yi koydukları zaman forvet şey kazanıyordu. Tenacity özelliği kazanıyordu. Bu aynı zamanda şu an hem yeni oyuncu olması hasebiyle hem de şu an vereceği takıma buff da 4 olarak açıklandı. Bu şekilde 4 buff veren çok oyuncu da yok. Ciddi anlamda ya oyuncu hem Yani statları tabii ki daha belli olmadı ama yani şu pasiflere ve özelliklere bakıldığında yani ciddi anlamda KLab büyük bir torpil geçmiş görünüyor Hyuga'ya. Aynı zamanda bu Full Power Gauge Up'ın direkt maç başlar başlamaz %20 yükseleceğini söylüyor. Bu da tabii ki bu tarz takım, Hyuga'ya sahip olan takımların Full Power daha erken aktive etmelerini sağlayacak. Burada başka Hyuga ile alakalı paylaşılan bu Hyuga'nın <coughs> görselinin, yani çiziminin dijital olarak bu animenin kendi çizimcisi ve sahibi olan Yoichi Takahashi tarafından yapıldığı söyleniyor buradaki bilgilendirmede. Tabii ki burada dediğim gibi statlar önemli. Yarın bakalım statlara şey yapacağız. Eğer ki bu statlar da yüksek gelirse bu Hyuga belki oyundaki en iyi şutör de olabilir Schneider'ı geçerek. Yarınki güncelleme sonrasında şey göreceğiz. Statlarında konusunda da bilgi sahibi olacağız. Oyundan şimdilik gelişmeler bu şekilde. Daha çok gelişme yayınlandıkça ben ayrı videolarla sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Şu an Middle School to World Youth metası için acaba bu transferi atsam mı diye düşünenler varsa kesinlikle düşünmesinler. Yani bu meta için belki de en iyi oyunculardan birisi olacak gibi. Statları tabii ki önemli. Statlar da çılgın gelirse bu oyuncu, yani Beast dedikleri, GOAT dedikleri, Greatest of All Time oyunculardan birisi olacak gibi görünüyor. Şu anlık söyleyeceklerim bundan ibaret. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.